Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ay, bunu çekmemem gerekiyordu ama. Ne haber arkadaşlar, ben Rüzgar.
That's me.
Bugün en çok sevilen, en izlenen serilerimden biri, yani seri değildim, bunu oynamıştım da. Baldi Basics Classic oynayacağız. Yani Remastered'ı da okumama gerek var mı bilmem. Evet, oynayalım. Biz part oynamıştık, demo oynamıştık galiba. Klasik de oynamıştık, klasik oynayalım. Start Story bir de Endless var. Biz Story yapacağız. Evet, yükleniyor arkadaşlar. Oynuyoruz.
Oh, hi.
Oho, bu oyunu özlemişim.
Welcome to my schoolhouse.
Hocam ne yapıyorsunuz? Bak siz. Hocam sizi hiç özlemedim. Şaka yapıyorum hocam. Ya ben özledim ya.
Now it's time for everybody's favorite subject.
2'den 8 çıkar, eksi 6 yapar.
Great job. That's right.
8'den 1 7.
Problem good one.
6 kere 6 6 6.
Problem 3. 6.
2.
Whoa!
Wow,
I think you might be smarter than me.
Tamam hocam.
You did great. Come here and get your prize.
Şimdi bu soruda şey vardı arkadaşlar, biliyorum.
A shiny quarter.
Benden saklayamazsın.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Ha ha ha. Ben söylüyor.
Then, when you find something you can use it.
Benden saklayamazsın ha ha ha. Böyle. Yani ben söylüyorsa 0'ya 8'e eklerseniz 8 olur arkadaşlar.
Problem 1. 0 plus 8. Good one. Problem 2.
3'ten 6'ya çıkarsanız eksi 3.
3. You're doing fantastic. Problem.
Kapı. Ne dediğimi bilmiyorum da. Hayır, kapı sesini duyuyor mu dedi. Cam.
No running in the hall.
Cam. Mehmetçi abi gelme. Abi gelme abi. Abi ben.
15 seconds. Detention for you.
Abi ben bir şey yapmadım abi.
When will you learn?
Haksız suç. Haksız bir şekilde ben suçlu. Şaka. Hoşluk ya. Hocam. Hocam. Çorap abi. Abi. Çarpı yok değil mi? Merhaba. Bana be.
No running in the hall.
Abi yok.
20 seconds.
Arkadaşlar hayır.
Detention for you. Don't make me do this again.
Olamaz. Bunun bir taktiği vardı, hatırlamıyorum. Şöyle şöyle bir şey yapıyordum ben sanki arkadaşlar. Gelirse yapacağım o taktiği. Hoppa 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 hoppa. It's a bul işte.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Tamam, biraz korktum. Vay ya, bir anda çıktı. Baktım da anlayamadım ki.
Oh, hi.
Hocam sizden nefret ediyorum. 5-3 veya.
Great.
Yanlış yapmak şimdi.
Come here and get your prize.
Neyse hocam.
A shiny quarter.
Evet hocam.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Hocam sizden özür falan da gidin hocam.
This
Ver lan kitabı. Hocam şurayı yaptık mı? Yapmışız. Kaç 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 kaç. Şuradan gidelim.
No running in the hall.
Ne oluyor?
15 seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Hocam, hocam beni kurtarmanız Allah lütfen. Resmi. Senin yüzünden öldüm. Let's play. Yok. Hocam. Bu arada yanlış yaparsak bir de bu daha çok sinir oluyor. Bilmeyenler için. Kendi hazırlamış.
incredible.
Ben bekliyorum. Nerede? Ne oluyor? Ben hayır. Hayır ben. Burada para vardı hocam. Hocam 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 hocam. Peki. Heh. Şunu alalım arkadaşlar. Fıskiye. Hocam. Heh. Koşmuyorum hocam. Çok. Relax. 5 ver.
Gelsin. Hoppa.
No running in the hall.
Arkadaşlar koş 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 koş. Ya. Abi helal olsun. Hocam. Odan nasıl kurtuldun? Hocam. Hocam. Hocam taktik hocam.
20 seconds. Detention for you. When will you learn?
Hocam. Hocam taktik. Hocam taktik. Evet arkadaşlar kapının önünde olabilir. Al. Korktuğum bir şey var, o da kapının önünde. Aha geldi. Canım hocam. Hocam centilmeninizi ben çok yanlışlıkla taktiği yapamadım.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Hocam sizi çok seviyor.
That's me.
Partide oynayan ben. Oynanmıyor ki adam her yerden çıkacak gibi arkadaşlar.
Hi.
İlk şunu yapalım.
Welcome to the party.
Bir de boş ver. Hocam.
Now it's time for
Hocam bilerek böyle yapıyorum. Matematikte kötüsünüz diyor gibi bir şey diyor. Hocam ben de kötü olmak isterim. Merak etmeyin. Hocam. Canımsınız hocam. Korktum.
No running in the hall.
Abi bu da.
15 seconds.
Helal olsun.
Detention for you. Don't make me do this again.
Arkadaşlar koş tekrar. O şeyini ne kadar yetişiyor. Gelme ya. Hocam, hocam koş. Koş. Hocam taktik deneyeceğim. Boş ver. Aha. Devreye geldik arkadaşlar. Hediye kutusu mu alayım? Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Hocam ben sizi çok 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 seviyorum ama ben bir yanlış yaptığımdan dolayı siz bana dayak atıyorsunuz. Ne diyeyim?
Hocam ayıp. Hocam. Hocam gelmeyin. Hayır. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu arada space'e basıyorum. Arkayı öyle görüyorum. Haberiniz olsun. Aha. Bu ne? Get a crazy item. Yani crazy bir eşya. Değil. Canım. Evet, değil. Hocam daha çok hızlanmamızı istediğinden dolayı abi notebook şunu al. Ayarmış. Hızlıca yapıyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar. Huh! Hocam nereden çıkıyorsunuz ya?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bakın hocam ben matematik yapamıyorum.
That's me.
Play. Son turumuz olsun arkadaşlar. Hadi tekrar demo oynayacağım. Endless yapalım bu sefer. Endless neymiş bilmiyorum.
Oh, hi.
Hocam. Merhaba.
Welcome to my demo.
Bir iki. Hocam test cebine altı oluyor hocam. Benimle dalga geçmeyin hocam. Hocam ne oldu, benimle dalga geçmeyin hocam. Endless açmıyor bir de. Sınırsız galiba. Kopya yapıştır, kopya yapıştır.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Korktum. Korktum. Ben bak bir anda beklemiyorum ya. Hiç düşünmedim. Ters tarafa gitmişim ki ya. Galiba. Aha. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize tekrardan çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.